Oyun alanına geldik Arden'le.
Anne bak. Geldi.
Evet, kocaman mavi bir araba.
O içeride de var.
Neler varmış orada?
Önce kedi
Arden çok heyecanlı koşuşturuyorlar. Buna mı binmek istiyorsun?
Bunu.
Bir bakalım bakalım neler var. Gel ondan sonra binelim. Hepsine bir bakalım. Ondan sonra binelim. Bak burada motor var.
Anne köpeğe bineceğim ben.
Evet, köpekler var. Köpeğe de binelim. Burada ne var?
Mickey Mouse arabası.
Mickey Mouse arabası var. Başka arkanda ne var? Ne o? Ne o? Motor galiba, değil mi?
O, orada bu ne?
Onlar da Dalmaçyalı köpekler. Bakalım bu taraflarda ne var?
Orada kö orada oyuncaklar var.
Evet, gel bakalım.
Bundan o. Bak bu.
Evet, gel bakalım anneciğim. Bak. Aa, şu çok güzel bir oyun Arden. Bak bunu oturuyorsun, bu kepçeyle buradaki topları toplayıp dağıtıyorsun galiba.
Benim mi çalıştı?
Binebilirsin.
Anne önce bundan
Ne o?
araba kıracağız.
Bunu mu oynamak istiyorsun önce? Bununla mı başlayalım?
Fierce ones.
Çalıştıralım mı? Ama bu çalışınca galiba hareket etmiyor. Gel bir diğerlerine de bakalım istersen anneciğim. Gel bakalım.
Bu araba o atmayı.
Evet, buradan da topları atıyorsun galiba.
Anne yapalım mı?
Nasıl yapılıyormuş bu? Buradan neler çıkıyormuş?
Buradan da açıyorsun, onun için oluyor.
Ama
Ne?
tamam. Heh, şuradan çalıştıracağız galiba. Bu oyuna mı başlamak istiyorsun? Tamam. Şuradan kartımızı okuttuk.
Attım. Ben attım bak.
Hadi başladık. Ben de atayım.
Oyun başlıyor.
Nasıl bir oyun ama bu? Ben anlayamadım.
Geldi. Ben attım.
Ha, bu uzay mekiklerine mi vuracağız şimdi böyle toplarla?
Evet.
Ay, tutamadım ben.
Hı.
Ha. Arkadaşlar ben hiç yapamıyorum Arden. <laughs> Dışarıya gidiyor. Hadi devam. Vur vur vur. Ay. Evet. Evet. Vur bakalım.
Vuruyorum.
Çabuk hepsini. Hepsini kaçırt. Renkli renkli toplarla Arden uzay gemilerini vurmaya çalışıyor. Tamam, ben toplayacağım onları. Sen devam et. Hadi.
Aa!
Olmuyor. Ben yapamıyorum.
Olmuyor.
Ben yapamıyorum Arden.
Ben vurdum. Ben vurdum. Bitti.
Şimdi bir oyun daha var, bekle. Sıfır puan almışız ama.
Nasıl?
Yapamadık.
Şimdi oraya gidelim.
Ben bu oyunu çok...
Orada bir tane
Hadi bunları da bunları da. Daha bitmedi ki bu oyun Arden.
ben vuracağım.
Çabuk vur.
Aa!
Çabuk çabuk vur. Biz bu oyunu beceremedik. Bence başka bir oyun oynayalım.
Ne oyunu?
Bilmem. Hadi gel başka bir şey binelim.
Aa, orada top var.
Burada kalsın.
Turuncu top atması.
Turuncu top atması neredeymiş o?
Orada.
Gel bakalım.
Bak işte bu.
Ama bu basket topu. Sen bunu kaldıramazsın. Bunlar çok ağır. Bence gel biz bir şeylere binmeye başlayalım. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Bunda.
Evet Arden. Tamam. Böyle bir arabaya biniyor. Bu ne arabası? Buradan galiba yumurtalar mı düşecek anneciğim? Sen bu sepetin içine galiba yumurtaları toplamalısın böyle giderken.
Gidiyorlar.
Dur çalıştırıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Başlıyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Çevir direksiyonu, çevir. Topla. Yumurtaları topla. Direksiyonunu çevir hadi.
Topluyorum.
Hadi anneciğim direksiyonunu çevir. Yumurtaları toplamalısın. Çabuk çabuk çabuk. Hadi Arden, yumurtalar kaçıyor. Ama bak bunu şimdi gemiye mi biniyoruz? Şimdi de kaptan mı olacak? Hop, ben sana yardımcı olayım şöyle.
Kaptan olacağım.
<laughs> Geminin kaptanı mı olacaksın şimdi? Çalıştırayım mı?
Evet, çalıştır.
Hop. Çalıştı mı?
Evet.
Olmadı galiba.
Ne?
Oldu mu?
Evet oldu.
Olmamış. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Hadi çevir bakalım direksiyonunu. Bak. Aa, burada şimdi balık tutman lazım anneciğim.
Balık tutuyorum.
Evet, bravo sana.
Balık tuttum ya.
Tut balıkları, yakala.
Yakalıyorum.
Yakala bakalım.
Yakalıyorum.
Wow, kaptan. Ne kadar hızlı çeviriyorsun dümenini kaptan. Kaptan, bu gemi hareket etmiyor muymuş ya?
Hayır. Anne, o arkasında ne var?
Olmadı mı? Ne varmış? Ördek ve bir Pikachu. Korkunç bir Pikachu.
Anne, orada oyuncak kartı.
Tamam, hadi o. Başladık.
Hey!
Ey Arden, merhaba. Senin köpeğinin tasması ne renk Arden?
He?
Ne renk o köpeğin tasması?
Buraya.
Green. Öbür köpeklerin tasması ne renk?
Blue, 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 red.
Aferin sana. Kaç köpek var orada?
Çok, çok.
Say bakalım. Sayabilir misin?
Üç, dört, beş, altı, yedi.
Yanlış saydın. Bir, iki, üç köpekçik varmış. Eğleniyor musun?
Anne, anne ben, anne ben gidiyorum. Bye bye.
Bye bye Arden'cim, bye bye.
Ben şişmek vakmini istiyorum.
Tamam, şimdi Şimşek McQueen'e binelim. Şimşek McQueen arabası. Sorun değil. Hazır mısın Arden? Abla açtı sana, teşekkür ederiz. Hey Şimşek McQueen, nereye gidiyorsun? Şimşek McQueen. Şimşek McQueen, yarışıyor musun? Şimşek McQueen direksiyonunu hızlı hızlı çeviriyor. Güzel mi? Arden. Şimşek McQueen Arden.
Anne ben gidiyorum.
Güle güle, dikkatli ol Arden.
Arden Şimşek McQueen arabasıyla ne varmış?
Anne orada ne var?
Gemi var. Demin ona binmiştik.
Orada bir tane annemi var.
Evet, arkasında da e, traktör var. Çiftlik traktörü.
O ne?
Ona da binmiştik. Şimşek McQueen nereye gidiyorsun? Çok hızlısın. Yavaşla biraz. Evet, söz dinleyen bir Şimşek McQueen arabası. Yavaşlıyor galiba, değil mi Arden? Yavaşladı mı anneciğim Şimşek McQueen arabası?
Ben gidiyorum.
Ne yakalıyorsun?
Polisi.
Polisi mi? Polis seni yakalar anneciğim bu kadar hızlı gidersen.
Ben hızlı geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ben sen ben ben
Şimşek McQueen biraz yavaşla. Ben şimdi de helikoptere biniyor. Hazır mısın Arden helikopter sürmeye? Bakalım çalıştırabileceğim mi ben bunu? Oldu galiba.
oldu.
Hazırsan başlayalım. Hmm. Yükseliyor helikopter. Arden uçuyorsun. Helikopterle uçmak nasıl bir duygu? Hmm. Merhaba. Uçuyorsun Arden. Bye bye. Arden helikopterini uçuruyor. Güzel mi? Eğleniyor musun Arden helikopterinde? Yükseklere çıkıyor helikopter.
Anne ben aşağı indim.
Şimdi aşağı indin, evet. Helikopter bir yükseliyor, bir aşağı iniyor. Aferin helikopter. Bakalım ne zaman bitecek helikopterimiz. Şimdi de bu Hello Kitty dönme dolabına binmek istiyor Arden. Otur bakalım. Şu kemerimizi bir bağlayalım. Hmm. Yapamadım Arden kemeri. Hmm.
Evet, tamam. Hazır mısın?
Evet.
Çalıştıralım mı şimdi? Bakalım. Tek seferde olacak mı? Evet, oldu. Arden dönüyor. Arden. Dönüyorsun anneciğim. Arden. Çok yükseklere çıkıyor değil mi? Arden.
Ne?
Nerelere çıktın?
Çok yüksek değil çıktım.
Aferin sana. Korkuyor musun yoksa? Arden korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Aferin sana. Arden. Hızlı mı dönüyorsun? Ne var orada? Arden. Ne mi?
Ben de.
Dönüyorsun. Yükseklerdesin Arden. Çok yükseklerdesin. Arden buna biniyor ama gözü başka oyunlarda, başka oyuncaklarda. Şimdi de Arden'le hokey oynayacağız arkadaşlar. Bakalım oldu mu? Evet, oldu. Hazır mısın Arden?
Evet.
Hop. Aa, işte attım. İlk golü yedin anneciğim. Hadi bakalım. Aa, şimdi kendi kendine gol atmış oldun.
Ben vuruyorum.
Hadi vur bakalım. Çok mantığını anlamadın galiba. Hop. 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 Gitti. Ne oldu? Hadi gönder.
Gel bitmemiş. Daha bitmemiş.
Bitmemiş mi? Hop.
Ya!
Hop gitti. Bir daha. Hadi.
Anne.
E diski alsana. Arden doymuyor. Oyun bitmeden bir sağa koşuyor, bir sola koşuyor.
Hayır bunu.
Ama öbür hokey oyunumuz bitmemişti.
Öteyi.
Bu palyaçonun yanında mı oturmak istiyorsun şimdi?
Hayır.
Hoppa, yaptık bunu. Ama hokey oyunumuz kaldı. Ben onu oynamak istemiştim.
Hop. Tamam. <laughs> Palyaçonun burnunu mu tutuyorsun sen? Palyaçoyla arkadaş mı oldunuz? Allah'ım, elini de attı palyaçonun omzuna. Nereye gidiyorsunuz anneciğim palyaçoyla?
Oyuncakçıya gidiyorum.
Oyuncakçıya gidiyorsunuz. Sanki zarflıyorsun beni. Ben öyle hissettim. Güle güle Arden ve palyaço.
Bay bay.
Bay bay. Hadi bakalım bir bay bay yap bize Arden artık.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.